Ahmet'le konuştum. Haluk orada kalmış.
Biliyorum.
Adamı hastaneden taburcu etmişler. Avukatlarımız araya girdi. Şikayetini geri alacakmış. Yani durum o kadar da ciddi değil. Dün gece kötü bir şey mi yaşadı Haluk? Durup dururken bu hale gelmesine anlam veremedim.
Buna tam olarak cevap vermeyeceğim.
Siz bilirsiniz.
Öfkesinin asıl sebebi ben değilim. Bunu bilin sadece.
Anlıyorum.
Haluk'un babasıyla ilgili sorunu ne? Yani ne yaşandı?
Hmm. Zamanında babam yapmaması gereken şeyler yaptı Haluk'a. O kadar.
Yani Haluk'un bu davranışlarının, öfke sorunun altında yatan şey baba mı sizce?
Buna tam olarak cevap vermeyeceğim.
Anne mesela. Fotoğraflara bakıyorum, aile fotoğraflarında sadece babanın fotoğrafı var ama anne yok.
Yok.
Sormamam gereken bir şey sordum sanırım.
Belki de Haluk'un öfkesinin sebebi sadece babam değildir. Şimdi izninizle.
Buraya mı yerleştin?
Güneş.
Eve dönmeni istiyorum. Hatta seni zorla alıp bugün eve götüreceğim.
Ben senin yüzüne bile bakamıyorum ki.
Haluk, bu senin suçun değil. Bunun seninle bir alakası yok. Dün gece duyduğun şeyler çok ağır şeylerdi, evet. Buna tepki gösterdim. Çok normal. Ama lütfen senin bununla kendini suçlamanı istemiyorum artık.
O kadar kolay değil.
O kadar kolay. Bak bana. Ben iyiyim. Seninle konuşmak, seninle paylaşmak bana çok iyi geldi. Ya bunu, ben bu yükü attım üstümden. Yıllarca bunu kendimden bile sakladım Haluk. İlk defa sana kendiliğinden çıktı bu cümleler ağzımdan. İlk defa. Şimdi iyiyim. Hafifledim. Gerçekten. Ne olur şimdi bu yükü kendin taşımaya kalkma. Yapma bunu.
Sen güçlüsün.
Değilim Haluk. Güçlü falan değilim. Gerçeklerin karşısında hepimiz çaresiziz. Benim bunu kabullenmem yıllarımı aldı.
Ben kendimi azat ettim. Attım bu yükü üstümden. Sadece buna geçmiş olarak bakalım. Yapacak başka bir şey yok. Geçti gitti. Bitti. Bizim birbirimize ihtiyacımız var. Hadi kalk ayağa. Hadi iyi olmak zorundasın lütfen.
Seni çok seviyorum.
Biliyorum. Aşkım.
Hı.
Hadi ama yapma artık.